Demek bana bir şey söylemek istemiş.
Sıradan bir asker size ne söylemek istemiş olabilir ki?
Spiro sıradan bir asker değildi Mr. Hamilton. Askerliğe ve savaşa dair farklı fikirleri vardı. Hatta bazı Yunan askerlerin muamelelerini haksız bulurdu. Spiro'nun ölümünü intihar deyip geçiştirmek doğru değil bence. Bir müddet daha beklemeli.
Galiba haklısınız. Eğer arzu ederseniz ben de kendi kaynaklarımla konuyla alakadar olabilirim.
Nasıl isterseniz ben soruşturmayı bir an evvel başlatacağım zaten.
Hı. Peki. İyi günler.
Spiro buraya geldiğinde ruhunda derin yaralar vardı. Belli ki gördükleri, yaşadıkları onu yıpratmış.
Çok konuşkan biri değildi. Kendine ait bir dünyası vardı.
Son günlerde bir değişiklik var mıydı?
Gün geçtikçe morali düzeliyordu. Spiro'yu ilk kez gülerken gördük demişti bir arkadaş. Çok iyi hatırlıyorum.
Yaşama daha çok bağlanmıştı. İntihar edecek biri neden istikbal hayalleri kursun ki?
O bizimle değil, kitaplarla dost olmayı seçti. Suç ve Ceza'yı kaç kere okudu bilmiyorum. Elinden hiç düşmezdi.
Bir gün neden bu kadar az konuştuğunu sordum. Aklından geçenleri bir günlüğe yazdığını söyledi. Düşünebiliyor musunuz? İnsanlarla konuşmayıp bir defterle konuşuyor.
Günlük mü tutuyordu?
Evet generalim, günlük tutuyormuş.
Spiro'nun eşyaları arasından bir günlük çıktı mı?
Hayır generalim.
Emin misiniz, her yere baktınız mı? Odasına, yatağına, yatağının altına, masasına.
Tüm eşyaların ağasıyla birlikte Atina'ya gönderildi. Eşyaların envanteri burada, günlük yok içinde.
Lüzum yok, lüzum yok. Kalk siz. Gel.
Talihime bak Ayşe bacı. Şuraya geleli kaç gün oldu. Koskoca İsmet Bey'i göreceğim dünya gözüyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Dağıstanlı. Nasılsın?
İyiyiz çok şükür. Memleket için harp etmekteyiz.
Öyle. Hep birlikte milletçe harp etmekteyiz. Büyük Millet Meclisi baş değirmendeki muvaffakiyetin için sana müteşekkirdir. Meclis Reisi Mustafa Kemal bizzat iletmemi istedi.
Memleket için yapılması icap edeni yaptık biz sadece. Buyurun.
Ben diyeceğimi diyeyim önce. Türk ordusuna mensup olmakla beraber burada senin yanında bulunan askerleri Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Vekili sıfatıyla orduya iade etmeni bekliyorum.
Sebep? Burada ırgatlık yapacak değiller ya. Burada da vatan için harp etmekteler. Yani üniformamız, rütbemiz yok diye ordudan sayılmamakta mıyız?
Bu vatan için çarpışan herkes, bu milletin cepheye mermi taşıyan her ferdi bizim nazarımızda mukaddestir. Lakin neyin ordu olup olmadığını sen de benim kadar bilirsin. Bir orduda nizam bozulursa sonrasının geleceğini de bilirsin. Yiğitlerin nasıl senin emrindeyse o askerler de bizim emrimizde.
Artık benim emrimde olmak isterler Vekil Bey. Bizde de gelene git denmez.
Ben müzakere etmeyi severim Dağıstanlı. Konuşmaktan yerinmem. Ne var ki bazen konuşmak lüzumsuz oluyor.
Bundan sonra olacaklardan sen mesulsün.
Demek taverna açıyorsun he? Bravo. Sonunda kendi kişiliğine uygun bir iş seçmişsin. Polikala.
İçkiyle pek aranız olmadığını biliyorum babacığım ama tavernaya beklerim, sinirlerinize iyi gelir. Aa, bakarsınız türkü söyleyecek kızlar falan çıkar sahneye. Malum siz seversiniz he?
Kumandan,
Ne var?
sizin adınıza bir yetimhane açılmış.
Evet, sana ne?
Kardeşim de oradaymış. Müsaade ederseniz ben yarın gidip onu...
Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Konu kapanmıştır.
Ama kumandan...
Hiçbir yere gidemezsin dedi, duymadın mı?
Kumandanım beni emretmişsiniz.
Gel yüzbaşı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.